Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızın tüm güncellemelerini getirmek için buradayız. Ancak başlamadan önce, kanala abone olmayı ve destek için beğeni bırakmayı unutmayın, böylece kalbimizi kucaklayan her yeni gelişmeyi yakından takip edebilirsiniz. Newcastle United'ın sportif direktörü Paul Mitchell, Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanan Süper Kupa finalini Atatürk Olimpiyat Stadyumunda bizzat izleyerek Barış Alper Yılmaz hakkında detaylı bir rapor hazırladı. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki performansıyla büyük Avrupa kulüplerinin dikkatini çeken Yılmaz, finalde Galatasaray bir sıfır gerideyken oyuna dahil oldu, ancak maçın sonucunu değiştirmeyi başaramadı. Buna rağmen Newcastle United oyuncuya olan ilgisini sürdürüyor. Britanya basını, Barış Alper'in değerinin yaklaşık otuz milyon sterlin olduğunu ve Premier Lig'den diğer kulüplerin de oyuncuya ilgi gösterdiğini belirtiyor. Maç sonrası Mitchell ile yapılan görüşmelerde olası bir transferin detayları tartışıldı, ancak bu haber henüz dünya futbolunun önde gelen otoriteleri tarafından doğrulanmış değil. Galatasaray taraftarları, büyük bir transfer sürpriziyle karşı karşıya. Avrupa'nın dev kulüplerinden Juventus'ta hızlı bir çıkış yakalayan Kenan Yıldız, Galatasaray'a transfer olma ihtimaliyle gündemde. dört Mayıs iki bin beş doğumlu genç yetenek, Bayern Münih'teki başarılı yıllarının ardından Juventus'a transfer oldu ve Serie A'daki ilk maçında etkileyici bir performans sergiledi. Yıldız'ın Juventus'ta gösterdiği başarılı performans, onun Galatasaray'ın ilgisini çekmesini sağladı. Özellikle Frosinone'ye attığı golle Serie A'daki en genç yabancı golcü unvanını elde etmesi, Türk futbolunda büyük bir heyecan yarattı. Galatasaray'ın genç yıldızı kadrosuna katma girişimi, futbol severler arasında büyük bir merak uyandırıyor ve bu transferin nasıl sonuçlanacağı şimdiden büyük bir merak konusu. Kenan Yıldız, teknik kapasitesi ve oyun görüşüyle dikkat çeken bir yetenek olarak öne çıkıyor. Hızı, teknik becerileri ve top kontrolü sayesinde defansları zor durumda bırakma yeteneğine sahip. Ayrıca, genç yaşına rağmen olgun bir oyun anlayışına sahip ve takım oyununa katkıda bulunma konusunda başarılı. Galatasaray'ın deneyimli teknik direktörü Okan Buruk, bu yetenekleri nedeniyle Yıldız'ı takımına kazandırmak istiyor. Buruk'un, genç oyuncunun potansiyelini ve Galatasaray'a katabileceği katkıyı göz önünde bulundurarak bu transferi gerçekleştirmek istemesi, Yıldız'ın sarı kırmızılılar için büyük bir değer taşıyacağına işaret ediyor. Devam etmeden önce, Galatasaray'a en dikkatli kanalda beğenmeyi ve abone olmayı unutma, böylece yenilikleri kaçırmazsın, tamam mı? Devam edelim. Kenan Yıldız, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonlarında futbol dünyasında önemli bir iz bıraktı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Bayern Münih'in genç takımında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Özellikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Juventus Next Gen'de geçirdiği zaman, onun potansiyelini kanıtladı, on dört maçta iki gol attı ve genç yaşına rağmen önemli bir rol üstlendi.
Juventus'ta geçirdiği kısa süreli performansıyla da büyük beğeni topladı, yirmi yedi maçta iki gol atarak genç yeteneğin Serie A'daki yeteneklerini sergiledi. Kenan Yıldız'ın Galatasaray'a transferi, takım için büyük bir anlam taşıyor. Yıldız'ın yaratıcı oyun tarzı ve genç yaşına rağmen gösterdiği olgunluk, Galatasaray'ın orta sahasına ve hücum hattına önemli katkılar sağlayabilir. Okan Buruk'un bu genç yeteneği kadrosuna katma kararı, Galatasaray'ın dinamiklerini değiştirecek ve takımın ulusal ve uluslararası arenada daha da güçlenmesini sağlayacak. Yıldız'ın potansiyeli, Galatasaray'ın gelecek hedeflerine ulaşmasında kilit rol oynayabilir ve futbol severleri büyük bir heyecan içinde bırakabilir. Kenan Yıldız'ın Galatasaray'a transferi, futbol severler arasında büyük bir heyecan yaratıyor. Bu genç yeteneğin takımımıza katılması, gelecekteki performansının nasıl olacağı hakkında birçok soru işareti bırakıyor. Yıldız'ın Juventus'taki başarılı performansları ve genç yaşında elde ettiği tecrübeler, Galatasaray'ın orta sahasında ve hücum hattında nasıl bir fark yaratabilir? Sizce, Kenan Yıldız'ın Galatasaray'a transferi, takımın ulusal ve uluslararası başarılarına nasıl bir katkı sağlayacak? Futbol severler, Kenan Yıldız'ın potansiyelinden en iyi şekilde yararlanılması ve Galatasaray'a büyük başarılar getirmesi için neler bekliyorsunuz? Yıldız'ın Galatasaray forması altında sergileyeceği performans, şampiyonluk yolunda ne tür etkiler yaratabilir? Bu genç yeteneğin takımın oyun stiline ve stratejisine nasıl uyum sağlayacağı konusunda görüşlerinizi bizimle paylaşın. Kenan Yıldız'ın gelecekteki başarıları hakkında sizce en büyük etmenler neler olacak? Hayalinizdeki Galatasaray, Kenan Yıldız'la nasıl bir takım olacak? Bu soruların yanıtlarını merakla bekliyoruz. Her gün Galatasaray'dan taze haberler. Kanala abone ol ve devam etmemiz için bir beğeni bırak. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray için çok güzel. Bir sonraki videoya kadar.